O kadar karmaşadan sonra sonunda yeni bir FNAF oyununa sahibiz. Five Nights at Freddy's Help Wanted iki. Bu oyun eski gizemleri çözmemize yardımcı mı oldu yoksa yepyeni gizemler mi ekledi? Bu soruları cevaplamak için buradayım. Ben Rip ve bu Help Wanted iki hakkındaki ilk teori videom. O zaman...
İyi seyirler.
Oyunumuza başlar başlamaz FNAF altı ara sahnelerini görüyoruz. Buradan işimize daha yeni başladığımızı öğreniyor. Ha bir de PlayStation blogundan bu işteki son çalışan olduğumuzu anlıyoruz. Her neyse, lobimiz FNAF altı mekanında bulunuyor. Fakat Security Breach ve Ruin'den farklı olarak etraf gayet düzenli ve farklı duruyor. Önümüzde bir tablet var ve buradan Pizzaplex'te vesaire bulunan işlerimizi yapabiliyoruz. Bir süre sonra lobinin köşesinde duran önceden Ruin'de gördüğümüz bu puzzle'ı çözdüğümüzde içeride Princess Quest dört ve bir poster görüyoruz. Posterde maskeni çıkar yazıyor. Oradaki maskemizi çıkarmamızı engelleyen aygıtı kapadığımız zaman ise Vanny maskemizi çıkarıyoruz ve mekanın gerçek halini görebiliyoruz. Eskisine göre etraf alıştığımız şekilde düzensiz ve terk edilmiş. Bu da bize bir soru bırakıyor. Help Wanted iki zaman çizelgesinde hangi yerde? Bunun için en büyük detayın backstage görevinin olduğunu düşünüyorum. Roxanne Wolf Security Breach'teki gibi değil. Yüzü çok daha hasarlı. Bizim onu düzeltmemizi istiyor fakat düzeltemeyince ona Ruin'deki maskeyi vermek zorunda kalıyoruz. Bu Roxy'nin endosu değil, sadece iğrenç yüzünü saklamak için giydiği bir maske. Bu oyun Ruin'den sonra geçiyor olamaz. Belli sebeplerden dolayı Security Breach'ten önce de geçiyor olamaz. Bu oyunun timeline'daki yeri şu anlık bu ikisinin arasıdır bence. Bazı ortaya konulan argümanlar var fakat onlara sonra değineceğim. Şimdi oyunda en çok ilgimi çeken Carousel yani Atlı Karınca bölümündeki incelememi sizlere anlatmak isterim. Carousel bölümünün işleyişi çok da önemli değil bence. Benim için haritada ve arka planda neler olduğu önemli. Arka plandan başlamak istiyorum. Havanın rengi ve haritanın teması Cadılar Bayramı'nı andırıyor. Terk edilmiş bir ev var ve haritamızda da orijinal dörtlünün, Balloon Boy ve Mangle'ın bulunduğu bir atlı karınca var. Şimdi bu seride çok eskilere dayandığımızda bir atlı karınca gördüğümüzü hatırlatmak isterim. Bu da FNAF iki mekanındaydı. Freddy, Bonnie, Chica ve Foxy. Bu atlı karınca FNAF iki mekanına özel yapılmış bir şey değildi. Bunu seksen yedi mekanından önce Foxy'nin bulunduğu bir kadroda yapmışlardı. O da en büyük ve en ünlü mekan olan seksen beş mekanıydı. Help Wanted ikideki bu arsa, bu ev, Bizlere Afton'ın evini ve arsasını temsil ediyor. Cadılar Bayramı temalı bir hava ve Cadılar Bayramı temalı bir hava. Bu atlı karınca Afton'ın evinin ve arsasının bir parçası. Onun hayatında önemli bir etkisi. Ayrıca arka plana göre daha aydınlık olması onun hayatındaki büyük rolü gösteriyor. Her şeyin başladığı yer, her şeyi başlatan kişinin arsası ve her şeyi ilerleten o kadro. En sonunda da burası yanıyor ve kül oluyor. Sembolizmlerimden sonra oyunun hikayesine devam edelim isterseniz. Biraz Sister Location kısmından bahsetmek istiyorum. Çok garip değil mi? Pizzaplex'te görevlerimiz var. Lobimiz Pizzaplex'in altında bulunan FNAF altı mekanı ve Sister Location? Evet, Pizzaplex ile Sister Location'ın bir bağlantısı var. Bunu anlamış olmalıyız. Ruin'deki Scooper Room ve Tales from the Pizzaplex hikayesi olan Dittophobia bizlere bunu önceden göstermişti. Ama artık confirmlenmesi gayet iyi. Her neyse, oyunda bir diğer ilgimi çeken şey ise iş görüşmesinde Circus Baby'nin Elizabeth'i dondurmayla kandırması gibi bize dondurma uzatması. Fakat öldürmemesi. Circus Baby çocukları öldürmek için programlanmıştı. Bu da bize oynadığımız kişinin bir çocuk olmadığını direkt olarak gösterir ve kanıtlar bence. Peki kimi mi oynuyoruz? Bunu oyunun sonlarını anlattıktan sonra kanıtlayacağım. Şimdi neutral ending yani normal sonu anlatmakla başlayalım. Oyunumuzda orijinal dörtlünün Transformers vari hallerini toplayabiliyoruz. Hepsini topladıktan sonra bu Freddy, Bonnie, Chica ve Foxy Transformers'larının birlikte birleştiğini ve tek bir animatronikte vücut bulduklarını görebiliriz. Orijinal dörtlünün birlikte birleşmesi direkt olarak The Fourth Closet yani dördüncü Dolap romanına bir göndermedir. Security Breach Gümüş Gözler kitabını, Ruin Anormaller kitabını temsil ediyordu. Help Wanted iki de karnaval temasıyla ve bu Neutral Ending'i ile dördüncü Dolap kitabı ile bir bağlantısı olduğunu kanıtladı. Bu orijinal dörtlünün tek vücutta birleştiği bu oyuncağı aldıktan sonra bir ara sahneye ışınlanıyoruz. Önümüzde bir Recharge Station bulunmakta ve Recharge Station'ın içinden Glitchtrap'in kapağı açmaya hazırlandığını görüyoruz. Böylece Burntrap'in Mimic olduğunu anlamış oluyoruz. Ondan sonra Nightmarionne staff botları etrafımızı sarıyor. Burada karakterimiz büyük bir ihtimal Glitchtrap tarafından ele geçiriliyor. Bir anda Map bot'un gözünden görmeye başlıyoruz. Ve Cassie'ye Vanny maskesi uzattığını görüyoruz. Buradan çok fazla şey çıkarabiliriz. Staff bot'un Glitchtrap tarafından ele geçirilmesi bu yükleme ekranıyla gösteriliyor. Amacı Cassie'ye maske verip onu manipüle etmek. Aynı Jeremy'ye yaptığı gibi. Bu yükleme ekranı size tanıdık geldi mi? Evet, Security Breach'te Glamrock Freddy'ye de böyle olmuştu. Bu Glamrock Freddy Glitchtrap tarafından kontrol ediliyor demek değil. Fakat başka birisi kontrol ederken böyle bir başlama ekranı karşımıza çıkıyor. Gregory Glamrock Freddy'nin içine girip onu safe moda alıyor. O yüzden tekrar başlatıldığını görüyoruz ve sonradan safe mode ekranını görüyoruz. Artık yorumu sizlere bırakıyorum. Neutral ending buydu.
Oyunumuzda bir de Princess Quest dört sonu var. Bu sonumuz Mystic Hippo tarafından alınan ipuçlarıyla açılıyor denebilir. Mystic Hippo bizlere lobide bazı grafitiler olduğunu söylüyor. Bu grafitileri bulup ne anlama geldiklerini çözdükten sonra mesela atıyorum Ballora grafitisinden Sister Location map'inde bin dokuz yüz seksen üç kodunu girip Puppet maskeli bir peluşu alabiliyoruz. Bu grafitilerin yardımıyla aldığınız ilk peluştan sonra bir başarım elde ediyorsunuz. Remember Jeremy, Retrieve a Memory. Bunun ne anlama geldiği hakkında bir tahminim var ama emin olmadan söylemek istemiyorum. Her neyse, bir grafitide Bonkabon yazısının tersten yazılmasıyla Bonkabon'daki bir kodu tersten girince Bonnie maskeli bir peluşu alabiliyoruz. İlgimi çeken bir diğer ipucu ise Golden Freddy maskeli peluş için geçerli. Bu ipucu direkt olarak mezar taşıyla gösteriliyor. Mezar taşı detayı önemli. Çünkü beşinci mezar taşının Golden Freddy olduğunu gösterir. Ve bu mezar taşının hangi çocuğun isminin yazdığı ise de The Ultimate Guide'da Survival Logbook kitabından bulunabileceğini gösteriyor. Aslında bunun için Help Wanted ikiye gerek yoktu. Ama hala bu argümanın güncel olduğunu bilmek harika. Her neyse, tüm peluşları grafiti ipuçlarıyla bulduktan sonra lobide glitchli bir jeton elde ediyoruz. Bu jetonla Princess Quest dördü oynamaya başlıyoruz. Bir süreliğine normal arcade olarak oynuyoruz. Fakat bir süre sonra Princess Quest dördün içine prenses olarak giriyoruz. Karakteri artık biz kontrol ediyoruz. Sona geldiğimizde altı tane mezar taşına rastlıyoruz. Belirli bir sıraya göre yakınca bir yeraltı mekanı açılıyor. Bu mekanda bir sandık var ve sandığın içinde O G Bonnie maskesi var. Maskeyi alırken "This looks familiar", yani bu tanıdık geliyor yazısını görüyoruz. Bu kime oynadığımıza dair çok büyük bir ipucu bence ama sonra geleceğiz. Her neyse, tüm mezar taşlarını aleve verince yaşlı adama Vanny maskesini verip Glitchtrap peluşunu elde ederiz. Ve anlam veremediğim bir şekilde her şey aniden yaşanıyor. Sister Location asansörüne biniyoruz. Sonra bu asansör çöküyor ya da farklı bir şey oluyor artık. Sonrasında kendimizi bir oyuncak makinesinde buluyoruz. Karşımızda dev bir Vanny var ve Moondrop havadan süzülerek bizden Glitchtrap peluşunu alıyor. Glitchtrap peluşunu Vanny'nin alabilmesi için bırakıyor ve Vanny Glitchtrap'i yok ediyor. Burada fanlar arasında büyük bir yanlış anlaşılma var. Bazı fanlar Vanny'nin Glitchtrap'i alıp Princess Quest'ten kurtardığını söylüyor. Fakat dikkatinizi çekmek isterim. Moon bizden Glitchtrap'i alınca ve tam onu bırakırken
Naughty, naughty.
yani yaramaz diyor. Bunu Glitchtrap'e söylüyor. Moon ve Vanny'nin amacı onu yok etmek. Ve Vanny'nin onu iki eliyle parçalaması da onu yok ettiğini gösterir. Kaçırmak istese onu alır ve götürürdü bence. Her neyse, Princess Quest Ending de bu kadarsa son teorilerimi söyleyeyim ve videoyu sonlandıralım.
Şimdi Help Wanted ikinin timeline'daki yerinin Security Breach ve Ruin arasında olduğunu söylemiştim. Ama bu bazı yerlerin farklılık göstermeyeceği anlamına gelmez. Bunu kanıtlayan şey ise Help Wanted ikide kimi ya da kimleri oynadığımız. Şimdi oyunda işe alınan son görevli olduğumuzu biliyoruz. Yani fnaf Pizzeria Simulator Opening ve PlayStation blogu bunları gösteriyor. Bir de Fazer Blast bölümünde Carney'nin bizim çocuk sahibi gibi göründüğümüzü de söylemesinden oynadığımız, yani en azından işe alınan karakterimizin bir ebeveyn olduğunu söyleyebiliriz.
Now, you look like you got kids. Win a prize for the little one.
Peki kim bu ebeveyn? Evet, Cassie'nin babası. Şimdi tahminlerimi anlatayım. Neutral Ending'de Cassie'nin babası Glitchtrap tarafından ele geçiriliyor. Ve sonra Glitchtrap Ruin'deki Mapbot'la Cassie'ye de Vanny maskesi veriyor. Ruin'de hangi son True Ending olduğu daha belli olmasa da Princess Quest dörtte Cassie oynamalıyız. Bir dikkatli düşünün. Yine Bonnie maskesine Ruin'deki herhangi bir Bonnie eşyasını gördüğü zamanki gibi tepki veriyor. Şimdi kafanız karıştıysa son kez tekrar edelim. Cassie'nin babası Glitchtrap tarafından ele geçirildi ve jumpscare yedi. Ölüp ölmediği belli değil ama ortalıkta yok. Glitchtrap Cassie'ye Vanny maskesini verdi ve Ruin başladı. Ruin'in herhangi bir sonu True Ending'ti. Bu kişiden kişiye değişir. Ruin'den sonra Cassie Princess Quest dördün içine girdi. Vanny maskesinden kurtuldu ve sonda da Vanny Glitchtrap'i paramparça etti. Help Wanted bitmişti.